22 Ocak 2025 Murat Dağı, Gökoluk Yaylası, kar yok. Karşıda Hacı Dana ve Koca Hamam. Giriş ücreti 100 TL, öğrencilere de 75 TL. Ocak 2025 tarihli güncel fiyat bilgisini de şu şekilde paylaşayım sizlerle. Teras, restoran, kafenin fiyatları ve kayak tesisinin. Sezon dönemi, sömestr dönemi olduğumuz için bungalov evler 3200 TL'den başlayan fiyatlarla fiyatlandırılmıştır. Bilginiz olsun. Bilin bakalım bu kimin taklididir? Hangi ünlü futbolcu benzeri?
Kadar. Durmak yok. Haydi.
Aynı.
İşte baksana ya, kar böyle usul.
Keyif almak için yeterli karı görebiliyorsunuz.